Özgür Kız Derya kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Hepinize güzel günler diliyorum. Bugün sizlerle çinekop balığı yani sarıkanat balığı pişireceğiz. Tavada, tereyağda bu balığı pişireceğiz. Afiyetle yiyeceğiz. Gerçekten hazırlaması çok kolay, pişirmesi çok kolay. Yerken bazen kılçıkla uğraşabiliyorsunuz ama farklı lezzet arayanlar için çok güzel bir balık. Öncelikle bir su bardağı mısır ununu bir kaseye alıyoruz. Daha sonra bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyoruz. Tuzu kendi damak lezzetinize göre ayarlayabilirsiniz. Mısır unumuzla güzelce karıştırıyoruz. Kılçığını dikkatle ayıkladığınız zaman hiçbir problemle karşılaşmazsınız. Evet, balıklarımız gördüğünüz gibi taze, ayıklanmış, temizlenmiş, yıkanmış ve süzülmüş şekilde. Balıklarımızı direkt mısır unumuza güzelce buluyoruz, kuyruklarından tutarak. Büyükçe bir tabağa güzelce diziyoruz arkadaşlar. Balığın bol olduğu şu mevsimlerde bol bol balık yiyelim arkadaşlar. Tüm farklı balık tatlarına bakalım. Hepsinin vücudunda ayrı gıdalar, ayrı besinler var. Hepsinden vücudumuza almaya çalışalım. Gördüğünüz gibi hazırlaması çok kolay. Eğer evde temizlemek istemiyorsanız balıkçıda temizletebilirsiniz. Normalde bu balıklar da başıyla beraber pişiriliyor ancak ben başlarını da temizlettim. Bu şekilde pişirmeyi ve yemeyi tercih ediyoruz. Eğer siz başlarıyla beraber pişirmek ve yemek istiyorsanız o şekilde ayıklayabilir ya da ayıklatabilirsiniz. Evet, balıklarımız hazır. Şimdi bir miktar sıvı yağ koyuyoruz tavamıza. Ocağımızın altını yakıyoruz. Bir miktar da tereyağı ilave ediyoruz. Tereyağı da gerçekten çok lezzetli oluyor, harika oluyor. Varsa tereyağı bir miktar ilave etmenizi tavsiye ederim.
Evet, tereyağımız erimeye başladı. Eridiğinde çok fazla yakmadan balıklarımızı hemen tavaya diziyoruz. Balıklarımız kızarmaya hazır. Tavayı bazen ocağın üzerinde gezdirebilirsiniz her yerinin eşit pişmesi için. Yoksa kenar kısımlar biraz daha az pişmiş kalabiliyor. Tavamızın kapağını kapatıyoruz, pişmesini bekliyoruz. Piştikten sonra isterseniz bir maşa ile balıklarınızı çevirebilirsiniz. Eğer isterseniz balık tavası kapağı ile de çevirebilirsiniz. Tercih sizin. Hangisi kolayınıza gelirse. Balıkları dikkatli çevirmek gerekiyor. Çok hassas olduğu için parçalanabiliyor eti. Çok çabuk dağılabiliyor. Çok dikkatli ve itinayla çevirmek gerekiyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi nar gibi kızardı balıklarımız. Biraz gezdiriyoruz ve pişen balıklarımızı servis tabağımıza alıyoruz. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız. Herkese sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.